LÖSEV Mutlu Et Projesi kapsamında kanser ile mücadele eden ailelere bu ürünleri, daha doğrusu et ürünlerini dağıtmaya devam ediyor. 81 vilayette bu çalışmalar gerçekleşiyor sevgili izleyenlerimiz. Sivas'taydılar geçtiğimiz günlerde de LÖSEV Mutlu Et Projesi kapsamında 81 ilde yıl boyunca hastalara, kanser hastalarına ve onlarca ihtiyaç sahibi ailelere et ve et ürünleri desteğini sürdürmeye devam ediyorlar. LÖSEV Kayseri İl Koordinatörü Ayşegül Çiftçi Sivas'taydılar. Sivas'ta da ailelere mutlu et kolilerini burada dağıttılar. LÖSEV'in almış olduğu, daha doğrusu LÖSEV'e bağışlanan kurban etlerini 12 ay boyunca taze et olarak LÖSEV bunu tabii ki dağıtıyor. Böyle bir hedefleri var ve il il geziyorlar sevgili izleyenlerimiz. 81 ilde de Mutlu Et Projesi kapsamında kanser ile mücadele için 12 ay boyunca bu tabii ki kırmızı etlerin dağıtımı sürüyor. Aynı zamanda Sayın Çiftçi burada bir hatırlatmada bulundu. Çiftçi dedi ki kendisini LÖSEV'den biri olarak gösteren ve kapı kapı gezen dolandırıcılara karşı vatandaşları uyardı. Yani LÖSEV'in böyle bir çalışmasının olmadığını, böyle bir yardım alma çalışmasının olmadığının da burada altını çizdi ve bu yönde vatandaşların da dikkatli olması gerektiği yönünde bir hatırlatmada bulundu. Bakalım Sayın Çiftçi burada başka neler söyledi?
Merhabalar. LÖSEV, Lösemili Çocuklar Sağlık ve Eğitim Vakfı olarak Sivas'taki ailelerimizin mutlu et paketlerini dağıtmak üzere bugün Sivas'ta bulunuyoruz. İsmim Ayşegül Çiftçi, Kayseri İl Koordinatörüyüm. Kayseri'deki ekip arkadaşlarımla birlikte, idari işler çalışanlarımız, sosyal hizmet uzmanlarımızla birlikte bugün Sivas'taki kanser hastalarımıza mutlu et paketlerini ulaştıracağız. Bildiğiniz gibi LÖSEV aldığı kurban bağışlarını 12 ay boyunca kanser hastalarına taze et paketleri olarak dağıtmayı hedef edinmiştir kendisine. Türkiye genelinde binlerce ailesine mutlu et paketlerini yerine giderek illerinde kendi elleriyle ailelerine ulaştırmaktadır. Kanser tedavisinde sağlıklı ve dengeli beslemek hastanın iyileşmesinde çok büyük bir etkendir. O yüzden protein ağırlıklı beslenmek de bu tedavide çok önemli. LÖSEV'de ailelerine et paketlerini yılın 12 ayı taze bir şekilde ulaştırmaktadır. Lösemili Çocuklar Sağlık ve Eğitim Vakfı Kayseri Ofisi olarak her ay Sivas ziyaretlerimizi gerçekleştiriyoruz. Hastalarımızı ev ziyaretleri yaparak, yakından tanıyarak onların ihtiyaçlarını yerinde tespit edip ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz vakıf olarak. Lösemili Çocuklar Sağlık ve Eğitim Vakfı kurulduğu günden itibaren tüm çocuk kanser hastalarına yardım ederken şimdi tüm kanser hastalarına yardımlarını ulaştırmaktadır. Sadece lösemili çocuklara değil, erişkin kanser hastalarına ve tüm kanser tanılı hastalara yardımlarını iletmektedir. Ayrıca Dolandırıcılar vakfımızın adını kullanarak kapı kapı dolaşarak elden para toplamaktadırlar. Halkımızı da bu konuda bilinçlendirmek isteriz. LÖSEV asla kapı kapı dolaşıp elden para toplamaz. Kurumsal bir STK'dır. Asla böyle bir aldatmacaya lütfen inanmayın. Dolandırıcılara itibar etmeyin. Hem hastalık hem yoksulluk ikisi birlikte baş edilemez bir çıkmaz, değil mi? Lütfen o yüzden rastladığınız kanser hastalarını mutlaka vakfımıza yönlendirin. Türkiye genelinde binlerce aile.
Görmüş olduğunuz gibi işte mutlaka ama mutlaka tabii ki sizler de eğer böyle bir hastalıkla mücadele ediyorsanız ki Allah öncelikle herkese sağlık sıhhat versin ama LÖSEV bu konuda gerçekten Türkiye'deki en iyi, en ciddi çalışan kurumlardan bir tanesi. İşini ciddiyetle sürdürüyor ve bağışları en doğru bir şekilde yine ihtiyaç sahibi ve kanser hastalarına en sağlıklı bir şekilde ulaştırıyor. Biz de efendim tabii ki Sivas'ta mutlu et paketlerinin dağıtımı vardı. Bunu Sivas kamuoyuyla, Sivas gündemiyle paylaşalım istedik. Çünkü her ay rutin olarak Sivas'a geliyorlar. Sizin de eğer kanserle ilgili çevrenizde hasta olan biri varsa bu konuda LÖSEV'den de destek alabilirsiniz.